Arka- Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu boyamayı yapacağız. Arkadaşlar, bunu bilen bilmeyenler varsa size söyleyeyim. Bunun adı Doğuk ama korsan kostümü yeni geldi. Şimdi başlıyoruz. İlk önce ben bıyığından başlıyorum. Burayı böyle, gerçi beyaz renk olduğu için pek parlaklık veriyor sadece bu. Dişleri de dişleri varmış, fark etmemişim. Dişleri de beyaz. Şimdi bu siyahı şöyle boyarsak olur olur tamam. Arkadaşlar şimdi buraya boyuyorum ben. Tamam, burasını da boyamam gerekiyormuş. Tamam. Ama buraları böyle yapıyoruz. Burayı da boyayayım şöyle. Tamam, şimdi sarı rengimizi alıyoruz arkadaşlar. Sarı renkli şuraları boyuyoruz. Şu kısımları da boyayalım. Şimdi arkadaşlar buraları boyadıktan sonra şu çarpı işaretleri var ya, orayı da aynı renge boyuyoruz. Sarıya boyuyoruz. Böyle. Arkadaşlar bu arada sizin evinizde fotokopi cihazı varsa ya da arkadaşınızda fotokopi cihazı varsa oradan çıkartabilirsiniz. Şimdi buraları da sarıya boyuyoruz. Böyle. Sonra tek şimdi şu sosise gelelim. Sosis kılıç olmuş. Arkadaşlar bir duraklayıp birazcık ben boyasam olur mu? Arkadaşlar biz şimdi bu kadar ilerledik. Şey, geri kalanını biraz daha ha, çizgi ilerleyeceğiz. Şimdi krem rengi olmadığı için ben de bunu almak zorundayım. Bunu böyle hafif bastırınca oluyor. Buraya böyle yapa, yaptım. Sonra öbür yerleri de yapacağız. Arkadaşlar tabii ben bilgisayardan baka baka yaptığım için biraz yavaş yapıyorum şu anda. O kadarcık da olur yani.
Şuraları da boyayacak arkadaşlar. Yani korsan da bu çok fazla şey istiyor. Çok fazla şey hmm, krem rengi istiyor. Şurası da krem rengiymiş. Yok. Ne kadar çok krem rengi var lan. Arkadaşlar biz annemle tamamladık. Böyle oldu. Şöyle bakın. Arkadaşlar birkaç yerini ben yanlış yapmışım. Şu ayakları biraz yanlış yapmışım ama o kadarcık da olur yani. Sence bu boyamaya on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Abone, alttan abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.